Gönlümden gönlünüze, gönül dolusu merhaba sevgili dostlar. Adamın biri yeni ulaştığı otele kaydını yaptırır. Odasına girdiğinde masada bir bilgisayar görür ve karısına e-mail atmaya karar verir. Fakat yazdığı mesajı farkında olmadan yanlış kişiye gönderir. Tam bu sırada yanlışlıkla mesaj gönderdiği kadın kocasının cenaze töreninden evine yeni dönmüştür. Bilgisayarındaki maili görür, arkadaşlarından geldiğini düşünür. Maili okuyunca olduğu yere yığılıp kalır ve bayılır. Odaya giren annesi yerde yatan kızını ve ekrandaki mesajı görür. Kime? Sevgili karıma. Konu yeni ulaştım. Tarih 16 Mayıs 2022. Benden haber aldığına şaşıracağından eminim. Burada bilgisayar var ve sevdiklerimize e-mail gönderebiliyoruz. Buraya yeni ulaştım ve kaydımı yaptırdım. Her şey yarın senin buraya geleceğini düşünülerek hazırlanmış. Seninle buluşmayı dört gözle bekliyorum. Umarım benim gibi sorunsuz bir yolculuk geçirirsin. Not: burası çok sıcak karıcığım. Evet sevgili dostlar, <laughs> mesaj gönderirken dikkatli olmak gerekiyor. Bu tür farklı durumlar karşısında karşı tarafa <laughs> ne diyeceğinizi şaşırabilirsiniz ve donup kalabilirsiniz. Hoşça kalın ama hep dostça kalın. Kanalımıza dostça abone olmayı, videomuzu da dostça beğenmeyi unutmayın lütfen.